Ve efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi stüdyomda değerli bir konuğumuz daha var. Kendisiyle konuşacağımız konularda yine oldukça önemli ve Azerbaycan seçimleriyle ilgili, özür diliyorum, Azerbaycan'la ilgili bazı anekdotlar var. O anekdotları sizlerle birazdan paylaşacağım. Amerika seçimleriyle ilgili de gelen bilgiler var. O bilgileri de sizlerle an be an bildireceğiz. Joe Biden zafere daha yakın ama resmi olmayan rakamlara göre ABD'nin yeni başkanı Joe Biden, bunun altını çizelim efendim. Donald Trump'la karşı karşıya geldiklerinde Joe Biden yine kritik eyaletlerde üstünlüğü korudu. Resmi olmayan rakamlara göre ise şu anda Joe Biden'ın önde olduğunu söyleyebiliriz. Bir son dakika bilgisi gelirse sizlerle paylaşacağız. Devlet Bahçeli biz kişilere bakmıyoruz, izleyecekleri politikaya bakıyoruz demişti. Bugün MYK'dan sonra yapmış olduğu açıklamada. Şimdi geldik. Terapist yazar Serap Turgut bizlerle birlikte. Serap Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi izleyicilerimiz açısından kendinizi kısaca tanıtmanızı rica edeceğim. Yaptığınız çalışmaları da kısaca anlatın ki insanların, vatandaşların, izleyicilerin kafasında bir şekil oluşsun. Sonra konuşacağımız konu zaten hassas.
Peki. Evet.
İzmir depremini konuşacağız. 65. saatte gelen mucizeyi konuşacağız. 91. saatte gelen mucizeyi konuşacağız. 91 saat sonra 3 yaşındaki Ayda bebek enkaz altından sağa çıkıyor. Hakikaten bir mucize. Peki onun psikolojisi nasıl? Yani en çok merak edilen nokta bu. Belki tam anlamıyla biz idrak edemeyeceğiz ama siz bu tarz vakalarla çok çok karşı karşıya kaldınız. Sizin anlatacaklarınız oldukça önemli bu noktada. Söz sizin.
Çok teşekkür ederim. Bu arada öncelikle İzmir'e geçmiş olsun dileklerimle başlamak istiyorum. Devletimizin tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte milletimizin yanında olması, daha da önemlisi acıyı kilometrelerce ötede hissedebilen bir milletiz ve tek yürek olan bir milletiz.
Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı da bu üzüntüyü hepimiz çok derinden hissettik. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır ve başsağlığı, yaralılara da acil şifalar dilemek istiyorum.
Amin. Amin.
Ben Serap Turgut, terapist ve yazarım. Sizinle daha önceki programımızda da bitirirken şöyle bitirmiştim. Bundan sonraki beraberliğimize karşı karşıya geldiğimizde çok daha farklı şeyler, gökkuşağının yedi rengiyim demiştim.
Evet, evet doğru.
Evet, <laughs> Bununla ilgili de
Yani ama izleyicilerimiz kaçırabilirler, onu da söyleyelim. Saçınız yoktu o zamanki programımızda, değil mi?
evet, bir tedavi sürecindeydim. Hala devam ediyor tedavimiz ama tabii psikolojik olarak her şeyin üstesinden gelebileceğimizin göstergesi olarak aslında bir sesimi çıkartma durumu içerisindeyim.
Hı hı.
Bu arada yerel bir medyada genel yayın yönetmeni olarak bünyemizde iki tane dergi çıkartıyoruz.
Neresi efendim?
Yakut Medya Yayın Grubu olarak Ankara'da, evet Ankara'da Cemiyet Haberleri ve İş Dünyası ile ilgili iki dergi çıkartıyoruz.
Ankara'da görev yapıyor. Çok güzel. Hı hı.
Bunları da biraz sonra size takdim edeceğim zaten.
Tabii tabii. Memnuniyetle.
Süreç böyle ilerliyor aslında. Yine çalışarak, yine kendimi işime adayarak böyle bir süreç içerisindeyim.
Hı hı.
Tabii İzmir depremi, Elazığ depremi, 2020 zaten bizim için çok büyük bir kaos, bir <laughs> sıkıntılı bir süreç olarak geldi.
Kesinlikle. Yani bir yazı okudum bununla ilgili, şu deniliyor. Yani hep yeni yıla girerken hep kutluyoruz ya, işte hoş geldin 2019, hoş geldin 2020. Bu sefer 2021'e girerken biz kutlamayacağız. 2021 bizi kutlayacak. Nasıl sağ çıktınız da geldiniz diye. Yani o pozisyona geldik.
Kesinlikle. Zaten 2020'ye girerken duygusal bir yapım var. Beni tanıyan herkes bunu bilir. 2020'ye girerken benim için yeni yılların çok önemli olduğu, yeni bir hayatın, yeni bir sürecin başladığına inanarak yeni yıl benim için çok önemliydi ama çok enteresan, ben 2020'ye girerken bir yeni yıl kutlaması yapmadım. Sadece dostlarımızla oturduk.
Ama normalde hep kutlama yapıyordunuz. 2020'ye girerken mi?
Kesinlikle. 2020'ye girerken bir kutlama yapmadım ama <laughs> bundan sonra da çok yapabileceğimi <laughs> söyleyemeyeceğim.
Keşke bize söyleseydiniz, önlem alırdık. Yani ondan önceki... Değil mi? Ya bundan sonra siz değil, bundan sonra kolay kolay yapılamaz. Yani hani yapılabilir, belki alışılmışlıklar var, gelenekler var işte, ama kafada hep soru işareti olacak.
Evet, evet. Soru işareti var.
Ya hep 2020 akıllara gelecek.
Hayatta kalabilmenin mücadelesi içerisindeyiz maalesef.
Değil mi?
Yani koca bir yıl, şunun şurası bir ay sonra koca bir yılı devirmiş olacağız ama bunu nasıl geçirdik?
Doğru.
İnanın hiç kimsenin fikri olduğunu düşünmüyorum.
Özetleyeceğiz. Onu da söyleyelim. Yani 2020 yılının Gün Raporu programında o zaman size davet ederiz. Serap Hanım gelirsiniz.
İnşallah.
Siz de 2020'ye girerken yeni yılı kutlamadığınızı söylersiniz, eğlenmediğinizi söylersiniz. Yani o Ocak ayından itibaren ki geçenki grup toplantısında Devlet Bahçeli dile getirdi bazı maddeleri. İşte Van'daki çığ, Elazığ'daki deprem, Malatya'daki deprem, akabinde Sabiha Gökçen Havalimanı'nda düşen uçak ve iki kişinin ölmesi.
Maalesef.
Yani birçok vukuyla karşı karşıya kalındı.
Ve dünya da büyük bir kaos içerisinde bu süreçte.
Yani Covid sürecini zaten ben Mart ayında merhabalaştık. Artık 2023'e kadar Covid'le gideceğiz gibi duruyor.
Evet.
Yani birçok konu var. O konuları özetleyeceğiz Aralık ayında.
Çok sevdiğim bir türkü vardır.
Neydi efendim?
Bir sandığım var sırmadan telden, bir çift yavrum var tomurcuk gülden.
Söyleyin efendim. Doğru.
Sene sene ille bu sene gide de gelmeye.
Yine bu sene <laughs> diye, evet, ve gitsin ve 2021 bütün dünya için güzel bir yıl olarak bizi karşılasın.
Değil mi? Yani bence yerinde ve önemli. Yani şu da değişik. Daha Kasım'ın 5'indeyiz. 2021 için yeni dileklerimize, <laughs> iyi dilekler, evet iyi dileklerde bulunmaya başladık.
Ve hızlı adımlarla
Daha önce artık Aralık'tan, Aralık'ın 15'inden sonra işte yeni yıla gireceğiz.
maalesef.
Şöyle olsun, böyle olsun ama şimdi artık Temmuz'da başladık neredeyse. Allah'ım inşallah 2021 iyi geçer diye. Çünkü hakikaten o kadar kötü geçti.
İnşallah.
O kötü geçen adreslerden biri İzmir. Az önce de belirttim ya, 65.
İzmir.
saatte gelen o mucize tüyleri diken diken yaptı. Boğazımız düğümlendi burada anons yaparken. 91. saatte gelen Ayda mucizesi. Yani çocuklar enkaz altında nasıl durabiliyorlar efendim? Yani ne düşünüyorlar da kendilerini rahatlatabiliyorlar enkaz altında?
Şimdi çocukların gelişimi büyüklere göre daha, onların kemik yapıları bizlere göre daha sağlam diyebilirim. Çocuklar, ya bir şey söyleyeyim mi aslında her şeyden önemli. Yüce Rabbimin ol deyip de olmayacağı hiçbir şey yok.
O en üst perde aslında.
En üst perdeden başlamak istiyorum.
Bu arada depremde hasar gören binalar yıkılıyor.
Evet.
Orta pencerede yönetmenim veriyor. İzleyicilerimiz de oradan rahatlıkla takip edebilirsiniz. 100'den fazla ağır hasarlı bina tespiti yapıldı ve bu binalar tek tek yıkılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir sene içerisinde binası olmayanlar, binaları yıkılan vatandaşların kendi evlerinde oturacağının bugün müjdesini vermişti. Bir sene içinde hepsi tamamlanacak. Bu süreçte de zaten devletten yardım gidiyor depremzedelere efendim. Buyurun.
Çocuklar kısmında zaten uçakta da böyledir. İlk önce kendi maskenizi takarsınız, daha sonra çocuğunuza yardım edebilirsiniz. Şimdi çocuk kendini orada tabii ki koruyamayacak. O aç, susuzluk hali, üzerinde tonlarca ağırlık olan bir süreçten çıkabilmesi bir mucize zaten.
Evet.
Bu Yüce Rabbimin çocuklara, bilmiyorum Covid süresince de böyle, yani çocukları koruyan bir yıl mı diyelim artık, bu mucizelerle hep karşı karşıya kalacağız diye düşünüyorum ben.
Peki yani çocukların, az önce kullandığınız cümle önemli. Çocukların bünyesi diğer yetişkinlerin bünyesine göre biraz daha dirençli duruyor dediniz.
Daha sağlam, dirençli, kemik yapıları da aynı şekilde.
Yani ama peki bundan sonraki süreçte şimdi Ayda için en önemli, aslında hepsi, bütün çocuklarımız önemli ama şunun için söylüyorum, en son çıkartılan 91.
Hı hı. Hı hı.
saatte gelen mucizeden bahsediyorum İzmir'deki depremde. Yani Ayda bundan sonraki süreci nasıl götürmeli? Yani babası var, annesi enkaz altında vefat etti, biliyoruz.
Evet, maalesef.
Yani ailesi yarım, Ama o iyileştikten sonra, sağlığına kavuştuktan sonra bu nasıl açıklanmalı ona?
Şimdi biz insanoğlu her sürece alışabilen, hayat içerisinde o koşuşturmayla belli kalıplaşma içerisine girebilen varlıklarız. Dolayısıyla Ayda çok küçük. Yani bunu algılaması tabii ki çok zor olacak. Yani şu anda sanırım Ayda bebek 3 yaşında diye biliyorum.
Doğru, doğru, doğru.
Bunu algılaması çok geç olabilir ama Ayda'yı daha çok rehabilite edebilecek oyunla, resimle, zaten deprem merkezlerinde de açılan böyle aktivitelerin olduğu, faaliyetlerin olduğu yerlere yönlendirilirse bundan sonraki süreçte kendini daha iyi hissedecektir.
Doğru.
Şuna şükür ediyoruz. Evet, bir babası var başında. Tabii ki anneyi soracak. Tabii ki anneyle ilgili bir takım bilgilere sahip olmak, ulaşmak isteyecek ama bunun idrakına varabilmesi daha ileriki yaşlarda olacak. Ayda için bunu söyleyebilirim. Bu tarz çocuklarda da yani depremi işte o enkaz altında kalmamış ama kaçabilmiş, kurtulabilmiş çocukların da zaten şu anda yaşadıkları bölgeyi görüyorlar. Enkaz altında.
Doğru.
Yani enkaz 100'den fazla binadan bahsediyoruz çünkü. Bu çocukların bir kere depremle ilgili bilinçlendirilmesi. Zaten okullarımızda
Ama şöyle hocam, yani 3 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Depremin ne oldu? Hani ondan sonraki süreçte bilinçlendirme elbette ki sadece çocukların değil, vatandaş bizim de bilinçlendirilmemiz lazım.
tabii ki
Yani çoğu konuyu
hepimizin çok bilinçli olmadığımızı da söyleyebilirim bu anlamda.
daha tabii yani tabii yani
Biz olayın vehametinde geldiğinde eyvah diyoruz.
evet.
Bütün programlarımız deprem üzerine ama depremin ne zaman, nerede, ne şiddetle gelecek konusunda asla bir bilgimiz yok.
Doğru, doğru. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim mi? Yani hafta başında toplantı masası programımız var. Genel yayın yönetmenimiz Metin Özkan'ın da katılımıyla şunu dedik. Yani günün raporu programında ben ara ara deprem konusunu işledim. Vatandaş mesaj attı. Dedi ki Cem Bey hiçbir yerde deprem yok. Niye depremi konuşuyorsunuz?
Çok enteresan, evet.
Gündem mi bitti dedi. Yani dedim ki depremi deprem olduktan sonra konuşmanın bir anlamı var mı? Deprem anında neler yapılmalı? Bunu deprem olmadan önce konuşacaksınız ki vatandaş bilsin deprem anında ne yapacağını. Şimdi utanıyordur belki o mesajı atanlar.
Kesinlikle. Deprem korkusu zaten insanlarda kaygı ve paniğe yol açıyor. Yani o süreç içerisinde kaygı ve paniğe yol açıyor. Daha sonradan çok rahat konuyla ilgili herkesin bir fikri var maalesef.
Muhakkak, muhakkak.
O kirli bilgilerden arınmak, doğru bilgilere erişmek adına doğru yerden bu bilgilere erişim sağlamayı tercih ediyoruz aslında.
Doğru. Çünkü vatandaşların...
Türkiye çünkü bir, çok özür dilerim, Türkiye çünkü bir deprem ülkesi.
Estağfurullah.
Yani bu gerçeği bir kere kabul etmek durumundayız.
Umarız ki depremle karşı karşıya kalmayız ama Türkiye bir deprem gerçeğiyle karşı karşıya.
İnşallah.
Bunun altını defaatle zaten çizdik.
Kesinlikle. Evet, evet.
Çizmeye de devam edeceğiz. Yani şimdi İzmir depreminden sonra yayınlara baktığımızda bizim içimiz vicdanen çok rahatız. Çünkü gündemde yokken de yaptık ya deprem anında.
Evet, evet.
Hatta gündemde deprem yok. Buraya deprem çantasında neler olur neler olmaz hepsini yaydık. Çok net hatırlıyorum.
Bu sosyal sorumluluk bilinci aslında tabii ki bu tarz programların ara ara, yani sadece deprem değil, diğer konularda da sizleri takip ediyorum.
Değil mi?
Evet, gündemde olmayan birçok konuyu gelip bu masada işliyorsunuz ve ben kendi adıma sizlere çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ediyoruz vatandaşlarımıza, Türk milletine yararlı olmaya gayret gösteriyoruz tabii. Mesela bugün organ bağış haftası ama haftası olmasına rağmen çoğu televizyon kuruluşu konuşmuyor, dillendirmiyor. Aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam 2-10 Kasım'da LÖSEV haftası, LÖSEV'le ilgili de yarın konuklarımız olacak.
Evet.
Yani en azından böylesine konuları haftasında bir bilgi vermekte fayda var. Ama deprem öyle değil. Depremin haftası yok. Deprem her an.
Kesinlikle bu hassasiyetinizin sürekli olduğunu bildiğimiz için biz de gönül rahatlığıyla sizinle bunları konuşabiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Peki depremzedelere ne önerirsiniz? Yani çadırda kalanlar, akrabalarına gidenler, evlerinden olanlar.
Depremzedelere şöyle, bu kaygıyı bir kere bırakmalı. Bir kere gerçekçi bir hayal dünyasından çıkıp, bu korku ve panikten çıkıp bir gerçeğe, rutin hayatımıza yönlenmeye, bununla ilgili neler yapabiliriz, nasıl bilinçlenebiliriz?
Hı hı.
Zaten İzmir'deki depremi yaşamış olan vatandaşlarımızın bu konuyu geçiştirmek, üstünü kapatmak değil, bilhassa bu konuyu konuşarak dile getirmeleri.
Değil mi?
Çünkü bakın acılar da paylaştıkça azalır deriz.
Doğru, doğru, doğru.
Bunu ne kadar çok anlatmak istiyorlarsa sabırla dinlemek, o anlatırken çünkü kendi duygularının farkına varacak. Neler anlattığını daha iyi gözlemleyebilecek. Eğer bunu anlatmakta güçlük çekenler olur ise muhakkak bir yazıya dökmelerini önerebilirim. Bunun üzerini kapatmamak gerekiyor. Çünkü Türkiye'de depremle ilgili dediğiniz gibi yani okullarda göstermelik bir tatbikatlar yapılabiliyor filan ama uzun yıllardır ben böyle bir tatbikatta bir çocuk annesi olarak görmedim açıkçası.
Tatbikat. Yani şöyle o tatbikatlarda da Serap Hanım sadece masanın altına girmeyi hatırlıyorum. Masanın altına girmem lazım.
<laughs> Evet, evet.
Başka sıranın altına giriyoruz. Evet, zil çalıyor, sıranın altına giriyoruz.
Doğru.
Sonra da dışarı çıkıyoruz.
Bir yaşam üçgeni oluşturmayı sanırım bu İşte Elazığ depreminde çok konuşuldu.
Zannediyorum ikisi.
99 depremi de çok sıkıntılı bir süreçti.
Hı hı.
O zamanlar çok konuşuldu.
Hı hı.
Sonra bir 21 yılı devirdik. Arkasından geldi. İşte Elazığ depremidir, Van depremidir, İzmir depremidir. Yani bunlara bu sürece gelmeden ne yapılabilir?
Tabii.
Yani
Zaten önemli olan da bu. Hakkaniyetli olan durum da bu.
evet, gelmeden konuşulabilmeli.
Gelmeden konuşulması lazım ki o anda çünkü algılar kapalı. Yani özellikle İzmirliler.
Evet.
Şimdi o gün oldu, İzmir'de deprem oluyor. Biz buradan biz de bazı basın kuruluşları da işte İzmirliler şöyle yapın, İzmirliler böyle yapın. Ya o gün söylemenize gerek yok ki İzmir yerle bir olmuş.
Gerek yok.
İzmir'dekiler bizi mi dinleyecek?
İzmir'in şu anda ne yapacağı konusunda bir bilgisi yok.
Tabii tabii. Yani
Ya da biz İzmir'de olsaydık ne yapabileceğimizi şu anda düşünür halde olacaktık.
doğru. Doğru.
Çünkü bakın insanlar saniyeler, dakikalar içerisinde tüm birikimlerini, tüm mallarını ve canlarını kaybettiler.
Kesinlikle.
Yani buradaki mesele sadece psikolojik açıdan değil ya da maddi açıdan değil, topyekün düşünülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Doğru. Peki efendim en çok hangi durumlarla karşı karşıya kalıyorsunuz bir terapist olarak?
En çok bir kere bir kayıp ve korku durumu. Yani sevdiklerimizi, yakınlarımızı kaybetme duygusu.
Nasıl yani? Yani kaybetme derken duygusal anlamda mı, vefat mı?
Hayatlarından endişe etme. Hem kendilerinin hem de yakınlarının hayatlarından endişe edebilme duygularıyla çok karşılaşılabiliyor.
Hı.
Bu belli bir zaman içerisinde bunu atlatabiliyor birçoğu. Günlük yaşamına, rutinine dönebiliyor. Ama bunu daha önce yaşamış ya da hali hazırda kaygı bozuklukları olan insanlar için bu süreç çok uzun, sancılı ve dayanılmaz bir hal alıyor.
Hı hı. Hı.
O yüzden de eğer bir ay ya 4 hafta gibi bir süreç içerisinde bu tarz kaygı problemleri, odaklanma durumu geçmez ise muhakkak bir psikoloğa görünüp profesyonel bir yardım almalılar diye düşünüyorum.
Bir yardım almaları lazım.
Evet.
Peki 2 dakikamız kaldı. Ben hemen sizi çalışmalarınıza baş başa bırakayım. Anlatacağınız varsa sizdeyiz efendim.
Peki, kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. İzmir'de çok büyük bir yürek yangınıyla karşı karşıyayız ama haberlerde çoğu kez fırsatçılığı da görüyoruz.
Ne yazık ki.
Ne yazık ki bunları da gördükçe şunu söylemek istiyorum.
Evleri yıkılmayanlar battaniye alıp gittiler ya.
Depremin, aynen bu fırsatçılık, depremin seçiciliği yok. Sizi, beni, onu kayırmıyor. Aynı durumda, aynen aynı durumda kaldığımız sürede ne hissedebiliriz onu hissedip ya da bu fırsatçılığın önüne geçemiyor isek lütfen bir rehabilite olmalarını öneriyorum.
A partisi, B partisi o da yok. Hı hı.
Burada ilk önce devletimize AKUT, UMKE, AFAD ve Türk Kızılay'ının büyük emekleri var. İsimsiz kahramanlarımız, meleklerimiz var.
Doğru.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Tüm dünya için zor bir yıl geçirdik. Benim daima diyerek bitiremediğim Umuda Yolculuk yazılarımda inşallah buluşmak üzere diyorum.
Hı hı. Peki o dergileri gösterelim mi hızlıca?
Tabii ki bunlar tabii ki.
Verin bana, siz anlatın.
Yakut Medya Yayın Grubu'nda genel yayın yönetmeni olarak, evet, bu sayımızda Aşık Veysel'in doğum günü olduğu için kapakta onu kullanmak istedik.
Aşık Veysel'le ilgili hemen şöyle gösteriyorum.
Cemiyet haberleri, bir de Anadolu Aktüel dergimiz var.
Şöyle.
Onunla ilgili de, hayır hayır, o diğer sayımız, o çok acil <laughs> geldiğim için onu size getiremedim.
Şu mu? Diğeri mi? Yok, bu değil. Tamam.
İş Dünyası siyasetle alakalı bir dergimiz de var.
Bunu da söyleyeyim.
Çıkartıyoruz. Aylık yayınlanıyoruz. O da Seyfi Dursunoğlu, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin bu vesileyle bir kez daha.
Büyük bir değer, büyük bir sanatçı. Ölüm gününde onu da kapak yapmak istedik.
Peki.
Keyifle incelemeniz için size getirdim. Bu arada ben size hep söylediğim gibi biliyorsunuz bir kitabım vardı.
Peki.
Bunun <laughs> evet, şimdi kitabımla ilgili
Bir kitap serisi geldi şu an bana galiba. Şöyle hepsini tek tek tabii. Bir kitap serisi var. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
İkinci baskıya gireceğiz ama bunun içerisinde her şey unutulur ama insanın kokusu unutulmaz. Hayatı yazan kadın kokusu olarak sizlere kadın ve erkek olarak getirdim.
Hı hı.
Kullanırsanız <laughs> çok teşekkür ederim.
Kullanmaz olur muyuz? Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Emeğinize sağlık. Şimdi biz bu bölümde depremi konuştuk ama ilerleyen zamanlarda bir kez daha davet edeceğiz sizi.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Covid'le mücadeleyi konuşacağız. Çünkü Covid'le de uğraşırken vatandaşların kafalarında soru işaretleri var.
Evet.
Maske niye takacağız diyorduk. Şimdi maskesiz dışarıya bir adım atıyorum. Ya bir şey eksik diyorum. Yani bu nasıl bir alışılmış bir durum?
Çünkü bir aksesuarımız haline geldi.
O öyle bir hal aldı. Evet.
Öyle bir hale geldi. Bunu da bir sonraki...
Bunu biraz daha yedirmek lazım Türk milletine, bize, vatandaşlara.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çünkü hala daha böyle
Farkındalık yaratılacak bir yayın olacağına inanıyorum.
farkındalık.
Çok teşekkür ediyorum Bengü Türk ailesine, Sayın Metin Özkan'a, siz değerli Cem Açıkgöz'e çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Peki. Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Terapist, yazar Serap Turgut bizlerle birlikte oldu. Bize kendisine teşekkür ediyoruz.